Sağlıklı ve kaliteli yaşam için Genç Defaktolar hepinize merhaba. Kilo vermede yedi altın kural. Bugünkü sohbetimiz buna göre. Bakalım nelermiş yedi altın kural. Birinci altın kural, asla kalori kısıtlaması yapmayın. Vücudunuzun ihtiyacı ne kadar ise o kadar iyi. İstediğiniz her şeyi yeterli ve dengeli yemek kaydıyla. Eğer siz kalori kısıtlaması yaparsanız verdiğiniz kilonun üçte ikisi yağsız vücut kitlesine, yani kas ve su kaybıdır. Bu şekilde verilen kilolar çok çabucak geri döner. Yine kalori kısıtlaması yaparsanız metabolizmanız yüzde on beş otuz dolaylarında yavaşlar. Kalori kısıtlaması yaptığı zaman vücut direnci düşer, çabuk hastalanırsınız, iş verimi düşer, mutsuz olursunuz. İkinci altın kural, duygusal açlık dediğimiz şu ağız açlığıyla gerçek açlık dediğimiz mide açlığının farkındalığını hissedin. Duygusal açlık doymaz, gerçek açlık fiziksel açlığı doyurmak için uğraş gösterin. Bunu ortadan kaldırabilmek için yavaş ve sindirerek yiyin. Her lokmayı yirmi yirmi beş kere çiğneyin. Üçüncü altın kural, stresinizi az da olsa kontrol etmeyi öğrenin. Stresi kontrol edemezseniz stres hormonları tehlike varmış gibicesine yağları tutar, yağları bırakmaz. Sizin o zayıflama programında yapmış olduğunuz etkinlik hiçbir işe yaramaz. Gelelim dördüncü altın kural. Kaliteli uyumaya çalışın. Az uyku kilo aldırır. Çok uyku kilo aldırır. Yanlış zamanda yatıp kalktığınız zaman yine kilo alırsınız. Uyurken gece lambası da kilo aldırır. Karanlıkta uyumaya çalışın. Gece lambası yaz mevsimi varmış gibi kışa hazırlar, yağ çözümünü zorlaştırır. Beşinci altın kural, doğru nefes alıp vermeyi öğrenin. Diyafram kasını kullanarak karından nefes alın, göğüsten almayın. üç bin C C'lik kocaman bir akciğer kapasitemiz var. Doğru nefes alıp vermeyi bilmeyenler bunu ancak beş yüzünü kullanıyor. Altıncı altın kural, her gün on bin adım atın. on bin adım ayda net iki kilo yağ kaybıdır. üç bin beş yüz ile altı bin beş yüz kalori kadın ve erkekler harcamak zorunda. Her gün beş yüz kalori harcadığınız zaman, erkekler altı yüz kalori harcadığı zaman ayda net iki kilo yağ kaybına eşdeğerdir. Geldik son altın kural, en can alıcı yedinci altın kural. Haftada iki ya da üç gün direnç çalışması yapın. Direnç çalışmasıyla kası arttırırız. beş kilo kas arttığı zaman her kas kendini yenilemesi için günde iki yüz kalorilik ekstradan kalori harcar ki bu da ayda net iki kilo yağ kaybıdır. Her şeyi yiyerek bu yedi altın kuralı uygulayarak genç defaktorlar sağlıklı kilo verebilme şansına sahipsiniz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.